Bahçe.
Evet, bugün de başka bir parktayız arkadaşlar. Bugün de Bosna Parkı'nı gezeceğiz. Serin serin oh, cıvıl cıvıl. Çorum'un parkları meşhurdur. Yoksa başka eğlenecek yer olmadığı için güzel güzel büyük büyük parkları var. Çamlık. Böyle. Mis gibi.
Asel ayaklanmış ya.
Hmm, iyi maşallah. İyileşmiş demek ki. Biz duyana kadar.
Ben alırım.
Açık havada parkta piknikteyiz. Park geziyoruz bu ara.
Annem.
Fırsattan istifade iki gün.
Servisine gidelim diyor. Tabii canım, daha iyi.
Yoksa köydeyim.
Termos hem
Her gün böyle parklarda gezdiğimi zannetmeyin.
Ayarlanamaz.
Kendimi ifşa ediyorum.
Hazırlayayım şöyle yanıma otur.
Yandım ana.
Gel.
Dur.
Bir şeker de alabilir miyim? Şuraya gelin de.
Dur abla yeter.
Neyin abla? Ecik şöyle uzunlamasına yapaydık aslında.
Ha?
Toplottuk. Toplottuk sığmıyor.
Bardağım da güzel. Bakın. Ben aslında kup sevmem ama böyle sık olunca seviyorum.
Şunu da neyin ablanın mı?
He gel. Çek şunu şunu.
Şunu geri
Anne ve çocuk vakası.
Vereyim mi? Ben vereyim bakalım. Ama yok.
Karınca gelir mi acaba buna? Yok yok.
Jelatin o.
Karınca.
Toz değil mi? Bismillah.
Neyin abla gel. Ha şuraya gel.
Bazılarına.
Yani
Ne koyacağım mesela?
tamam.
Yemek yiyoruz ya.
Merve yemek yiyor.
Yemiyorum, yemiyorum, yedim.
Ne vereyim? Şapırtılar.
Tamam ver.
Ah ben onu alacağım.
Ay Allah'tan ayağıma kalmadı.
Pişmiş seviyorum ben.
Yemiyorum.
Ben namaz çekimi yaptım da rahatladım.
Yağlı oluyor da yüzden altından yağlı.
Ya. Nerede şey dedikleri de çatal dedikleri yerde.
Nuri.
Dün var ya.
Hasan abi açmış buralar.
Ben direkt oradan yerim.
Bezelye, bezelyeyi görünce dün bezelye
Yaprak sarması da var.
Pazarda girmiş şeyler, sabahlar
Akşam diyecek.
yanıma aldım.
sebzeler, bezelyeler yok.
Merve'ye ne koyacağım?
Kısır. Dedim ne bezelye severdim sorum.
Tamam. Fasulye koyuyor. Tamam tamam.
Tamam.
Şuraya da az bir şey alayım.
Annene.
Fasulye.
Güzelce.
Annene bunu istiyor.
Hmm.
Kek mi?
Ve ben yanına da çörek atmış
Tamam.
Ben de günü onu planlıyorum.
lazım.
Ferhat.
Pişti olduk.
Tamam yemiyor.
Yine yer misiniz abla?
Yesene Berat.
Ay bunu yiyeceğim.
Makarnadan yerim. Kek istiyor kek.
Keki kesilmeydi oğlum. Kek kesilecek mi?
Birer de birer koysana kaşığına.
Karadeniz'de bir üzüm şey oluyor da ona benzettim.
Şunu versene. Yersem alırım. Ya.
Çorum'un haşhaşlı açması olmazsa olmaz.
Bu da aslında yeter de karışmadı.
Merve'ye de ver.
Okulu üzüm diyorlar orada.
Şuraya da ver.
Ama bunu şey.
Abla kimden aldı?
Kekimi de sonra alayım.
Diye bir daha.
Hı?
Abla.
Ayrıya dedim bağlı.
Yarın şöyle maydanoz koymaya
Yaprak aldınız mı?
Anne.
Yaprak aldım.
Kek kesildi mi?
Diyorum.
Vallahi benim şeyim vardı babanın haber edecek.
Kesilmedi.
Aslında yaprağından
Teyze.
Kek kesildi mi?
Teyze üstüne geldi.
He, şimdi
Biber döküldü.
Ne o?
Biberi şöyle koymuşlar, açık koymuşlar.
Donmuş da. Var mı?
Demin beri dökülmüyordu. Ne oldu ona?
Orada değil.
Çektim ya. Şöyle koyayım da bari.
Ha, ağız açmış o zaman. He?
Şöyle koyayım da üstüne koyayım.
Ağız mı açmış?
Ağzı açıkmış ya, öyle koymuşlar.
Kadın bilgi verdi.
Don olduğu için
Baksana kapatmamışlar.
Yüz liraymış ama.
kaç?
Berat güya şey istedi de kek.
Hala hani
Ya tamam vereceğim.
Gel yanıma.
Anne çekeceğim.
Çekirdek şimdi yok daha, yok ortalıkta, bir sus.
Asolis gibiler. Ay beni çekme.
Berat.
Sultan biraz fazla olsun ya peçete daha alabilir miyim?
Oğlum.
Kusura bakma. Gelinciğim kusura bakma. İkiye böl onu sen. Bir tane ver.
Ay ne güzel hava.
Hava da güzel.
Şey.
Ne sıcak ne serin. Gölge şey. Şamlık ya ondan havadar. Çorum'un havası iyi arkadaşlar.
Abla fanta verdi sultana. Bir kağıt bardak ver.
Buyurun efendim.
Kağıt bardak da ver.
Öyle işte.
Sultan.
Birazdan oynarsınız herhalde.
Ne oynaması?
Top. Yakan top.
Merhaba arkadaşlar.
Ekrana bak. Şuraya bakarak söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Berat sen de de hadi. Berat. Sen de.
Hadi sen de söyle Berat.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yaz onları verin.
Merhaba arkadaşlar. Şey, e, şey, bugün sizlerle oyun oynuyoruz. Ne yapalım? İyiyiz. Siz yapıyorsunuz. Biz de iyiyiz. Siz yapıyorsunuz.
Arada ver bana.
Abla, zarf ihtiyacın var mı?
Verele ve çek getir.
Var. Bende var.
Kim aradı?
Hayriye. Hayriye. Şey, Esra, Merve ben. Gördünüz.
Salim ne yapıyor?
Şey gibi oldu.
Evde misin? Bizim eve in, babanı arayacağım ben şimdi.
Sen bir iPhone al kendine.
Tarif et.
Süper.
Ne video mu çekiyorsun? Bumerang falan çekseydin bari.
Ayşe ablanın şeyi çok güzel. Çok güzel çıkmışlar.
Devireceğim şeyi.
Gel resim al fincanım. Şu ekran şeyi. Değil mi? Benim sesi güzel.
Delila, hayran.
Söylüyor.
Basıldı.
Bana uyar. Yıkayayım mı?
Yakan top oynuyorlar. Allah.
Var da tutmuyorlar.
Allah. Yakaladı vallahi. Gençlik. Biz yaşlanmışız. Pat pat yapıştırıyorlar.
Ayşe abla topumuzun rengi de güzel.
He, bayağı. Cıvıl cıvıl renkli. Hava da çok güzel.
Ver ben şuraya. Orada orada. Yormamız lazım bunları.
Hızlı hızlı seri. Heh. Şimdi yapıştır. Kırdınız çabuk. Gelin kızıyor. Allah.
Bilmiyorum, bir eve uğrayayım da önce ya onları soralım ben. Onlar şey ev yaptırıyorlar da eve malzeme götürecekler. Biraz
Hiç hissetmedi.
Sanki bak pantolonla değdi ha.
Nevin çabuk. O sayılmaz, hissetmedi çünkü.
Oley.
Oh. Yerden sayılıyor mu? Bir de yerden sayılmıyordu. Ne zaman oldu yenileceklerse yerden sayılmaz, yandan sayılmaz. Al. Olmadı.
Ela sen de kaç. Ela'yı niye saymıyorsunuz siz ya?
Hayır hayır.
Ona da patlatın bir tane. Ay.
Tamam. Okey. Can yok değil mi? Sıfıra sıfır mı?
Ya bir versene ray.
Kızlara bir güneş geldi ya.
Yukarı yukarı.
Hatice gibi atayım dedim ama yapamadım. Topun neresinden tutuyorsun sen?
Kulpundan.
Atamadı böyle, gitmedi.
<laughs> Vallahi yarabbim. Önce elinde şey yapıyor. Sıkıştırıyor topu.
Aa vallahi değdi.
Aa.
Vallahi top ona değdi, yemin ettirme.
Ela çekilmiyor ortadan.
Bir.
Neyse onlar da kaybetsin de sıra size gelsin. Karşı takım yenilsin.
Sayon. Onu da dedim.
Yedi olur mu?
Aa yedi demek geliyor, iyi de.
Ana.
Of ya.
Yorulmadı ya kız. Maşallah maşallah sizi geri tıkacak oyuna.
On mu?
Hey. Aha. Size sıra gelmedi ya. Al.
Gördün. Hayır çıktın.
Tüh ya.
Bana ne çıktın? Öyle yok. Çıktın. İyi, iyi.
Kız yazık, bir de bunlara sıra verin de bitiyor.
Git de gel, git de gel. O buranın var mı Büşra şeyi?
Saati doldu.
Bize git o zaman, biz daha çabuğuz. Vuruldu.
Bu da çok hızlı oldu. Bu kadar hızlı beklemiyorduk.
İyi de burası çok yakın oldu.
Güçlerinizi birleştirin he.
Bitti oyun, yeter. Hadi. Çıkın ya. Ön, ön, ben arka. Ön, hadi. Hadi. Merve nerede? Merve sizden. Merve sen onlardansın.
Evet, evet.
Tamam iki iki. Üç iki. Üç üç. Al sen.
Anam, dört kişiler bu tarafı yenemiyorlar mı? Kız siz dört kişi bu tarafı yenemiyorsunuz mu?
Yenemiyorlar. Sorma, bir daha alıyorlar.
Ayıp ayıp. Bir de gençler.
Hayır hayır, o sayılmıyor.
Sayılmıyor mu?
Hayır.
Beş. Dört beş. Sizin beş. Sizin dört.
Ulan ne diyor, sekiz mi?
Ne ara sekiz oldu? Vallahi sekiz. Sizin sekiz.
Hepsini sayıyor Nevin abla.
Anne dur, anne dur. Toparlanın, topar.
Şöyle, şöyle derken biz sekiz ettik.
Her şey kayıt altında. Hile yapanları görüyor.
Bizde mi? Ver ver. Sizin beş.
Altı. Anne, üşüdüm ben. Anne üşüdüm. Arkaya beni alakadar etmez. Anne.
Ne biçim görümcesi? Ne oldu, ne oldu? Top bizde ya.
Dokuza sekiz.
Canlandılar bayağı. Başta uyuşuk davranıyorlar da açıldılar.
Kızlar bekleyin. Bekleyin.
O neydi? O da iyiydi. Sizin hiç öyle gösterileriniz yok. Ne oluyor?
On ikiye sekiz.
Fazla oyunu kendini, fazla oyunu kendini kaptırınca. On üç.
Yorulduk Büşra.
On üç.
On dört oldu bile. Ben takımımı değiştirdim.
Sen sayarken ben on dört yaptım. On dört. Berat bir çekil oğlum.
Hadi acele edin.
Aferin ben
Allah.
On beşe sekiz.
Berat çekil ayağımı. Berat oynamıyorum ben. Nasıl canım atıyorum bak ortaya. Şans da bizden yana.
Ben oraya kadar Berat
On altı. Bir dursana oğlum. Ben arkada duracağım. Tamam.
On altıya dokuz.
Ne ara dokuz oldunuz lan? Değil mi?
Kaça kaç?
On altıya on.
Hile yapıyor çakal.
Ay.
Hediyemiz olsun.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam Nevin abla. Tamam.
Ay. Dalda kalmasın da. Dalda kalmasın da.